Milli Eğitim Bakanlığı ile TÜBİTAK arasında imzalanan ve TÜBİTAK Bilim ve Toplum İdaresi tarafından yürütülen Eğitimde İşbirliği Protokolü kapsamında Atatürk Anadolu Lisesi'nde bilim kültürünün geliştirilmesine yönelik olarak dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarı düzenlendi. Fuarın açılışını Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Zeki Çakan, Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Şeyma Acar ve Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili adayı Hüseyin Özbakır yaptı. Öğrenciler geliştirdikleri projeleri milletvekili adaylarına anlattı. Milletvekili adayı ve bir siyasetçi olarak fuarı ziyarete gelmediğini belirten AK Parti Milletvekili adayı Hüseyin Özbakır öğrencileri kutladı.
Ben buraya e, bir siyasi olarak gelmedim. Benim kızım Atatürk Anadolu Lisesi'nde öğrenci, üçüncü sınıfta. Onların bir etkinliği var bilim fuarı olarak. Ee, onun için e, okul müdürümüzle birlikte olmak istedim. Bunun bir siyasi yönü yok. Sadece kızıma beraber olmak, okulla beraber olmak, onlara desteklemek, okulun herhangi bir ihtiyacı var mı onu da öğrenmek için geldim. Kendilerinin bilim fuarının hayırlı olma, uğurlu olmasını diliyorum.
Bilim fuarı için herkes çok uğraştı. Gerçekten emeklerinin e, görülmesi iyi bir şey. Yani babam sonuçta buraya gelmesi gerçekten bizi mutlu etti.
Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Zeki Çakan da öğrencileri tebrik ederek yollarının açık olmasını diledi.
Çadır kentlerde uygulanabilir bir proje. Biliyorsunuz çadır kentlerde sobalardan dolayı çok fazla yangın meydana geliyor. Kalorifer sisteminin çadırların çevresine e, dolaştırılan boru sistemiyle yeni bir uygulama. Ben e, öğrencilerimizi kutluyorum.